Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün e, kapuska yapacağız. Kapuska yemeği. Ben etsiz yapacağım. Siz dilerseniz etli kapuska da yapabilirsiniz. Kıymalı veya etli. Bunun için malzememiz şöyle küçük bir tane kapuskam var benim. Kapuskam var benim, lahanam. Bir adet soğanım var. Bir yemek kaşığı dolusu salçam var. Kırmızı acı biberim ve tuzum var. Yapımı basit, malzememiz az. Hemen dilerseniz yapımına geçebiliriz. Önce tenceremin altını şöyle bir yakıyorum. Evet, tenceremin altını açtım. Hemen içine yağımı şöyle biraz yağımı aldım. Hemen önce soğanımı doğruyorum. Sonrasında lahanamı doğrayacağım. Lahanamı da şöyle alayım. Hemen soğanımızı yemeklik küp küp doğruyoruz. Dediğim gibi dilerseniz kıymalı veya etli de yapabilirsiniz. Ben bugün etsiz bir kapuska yapmak istiyorum. Soğanımızı yemeklik doğruyoruz. Artık lahananın da mevsimi biliyorsunuz malum. Yavaş yavaş kış da gelmeye başladı. Diyette olanlar için de çok güzel bir yemek. Yapın, dolabınıza koyun. Böyle acıktıkça atıştırın. Biliyorsunuz hem bağırsakları çok güzel çalıştırıyor lahana. Hemen diğer soğanımızı da şu şekilde doğruyorum. Yani et kullanmadığınız zaman dolabınızda rahatlıkla saklayabileceğiniz atıştırmalık bir yemek olarak kullanabilirsiniz. Böyle acıktıkça tabağınıza alın, yiyin. Evet, soğanımız bu şekilde burada hafif böyle rengi dönene kadar kavrulsun. Biz ne yapıyoruz? Lahanamızı şöyle ortadan ikiye ayırıyorum.
Onu da böyle küçük küçük keseceğiz şimdi. Bakın, onu da böyle rastgele ince ince lahanamızı kıyıyoruz. Yapımı da çok kolay. Yemesi de çok güzel. Hem çok sağlıklı. Bu arada soğanlarımız böyle kavrulsun. Biz de o arada ne yapıyoruz? Lahanalarımızı doğruyoruz. Evet, bir soğanımızı şöyle bir karıştıralım. Bıçağımın ucuyla şöyle alıyorum. Evet, onlar kavrulsun. Biz lahanalarımızı bu arada tenceremizin içine lahanalarımızı attık. Onları kısık ateşte sönmesini beklemiştik. Gayet güzel sönmüşler. Hiç su ilavesi yapmamıştım. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen salçamızı ilave edeceğiz. Bir yemek kaşığı salçamız vardı. Evet, onu da şu şekilde ilave ediyoruz, karıştırıyoruz. Bu arada hemen tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve acı pul biberimiz vardı. Onu ilave ediyoruz. Tamamen isteğe bağlı acı. Siz dilerseniz kullanın. İstemiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Şöyle salçamızın da kavrulmasını bekliyoruz. Biraz salçamızı kavuracağız. Şöyle bir kokusu çıksın bunlarla beraber. Azıcık altını açacağım ocağımın. Evet. Şimdi bu aşamada çok az bir su ilavesi yapacağım.
Yine yemeğimin altını kısacağım. Bakın şöyle çok değil, yarım su bardağı kadar bir su ilavesi yaptım. Çünkü lahananın kendi suyu bizim için yeterli. Dilerseniz hiç kullanmayabilirsiniz de. Ama birazcık benim lahanam sertti. Onun için yarım bardak su kullandım. Şimdi ne yapacağız? Tekrar tenceremizin altını, şey kapağını kapatıp ocağımızın altını kısacağız ve tekrar pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra tekrar görüşelim. Bakın çok güzel. Çok az suyla kendi suyunda gayet lezzetli olmuş. Hemen şöyle tabağımıza alıyorum. Bakın çok güzel bir kapuska yaptık. Evet, bu şekilde. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.